Sizlerle birlikte Samet'le Stumble Guys'ta Block Dash oynuyoruz. Samet'i arkadaşlar iki kere dodge'ladım. Samet de
Hayır, ben yerde sürünüyorum.
Samet bak çok şey yapmayacaksın.
Kalkamıyorum ki havaya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Havalı havalı. Havuç kafalı. Havalı havalı.
Benim üstüme.
E, dövüşçüsün ya. İki.
Bu, bu nasıl bir zorluk?
Sesini azıcık kıs bence.
Zor gibi yani.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bak bu Samet.
Evet. Kesinlikle benim.
Az önce bir hareket yaptım, ona görmeniz lazımdı.
Gördüm.
Good game. <laughs> Samet blup diye düşseydin ne gülerdim ben. Eğlencem az sonra şaşırma.
Oha. Oh.
Samet atla! Tamam.
Video kısa sürer yoksa. A
Hadi bakalım. Şöyle şöyle.
wow.
<laughs> Samet uçtu lan.
Oha. Oha.
Bak arkadaşlar, bunda yaptım işte ona hareketi.
Wow. Göz göz. A ya ya ben böyle ama ama duvar kırılmıyor ki.
Yes be. Neyse bir tane daha atladım sana. Yok. Benim atladığım yerden yapman lazım. Düz duvar kırılmıyor. Ayrıla bas.
Hayır hayır. Şeye çıktım. Vurdum. Kırılmadı.
Bekle ben de ayrılayayım. Araya. Arıyor. Arıyor.
Pikachu.
Ne yapıyorsun oğlum?
Pikachu. Pikachu.
Bip bip.
Gırı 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 gırı. Şu an var ya kurt kurt kurtlarımı döküyorum.
Eşhedü enne. <laughs> Dur dur. Emin mi?
<laughs> Hayır hayır.
Arkadaşlar artı on sekiz görüntüler yapıyoruz. Kurtlarını emzikledim. Emzikledim. Emzik yaptım kurtlarını.
Emzikleyemedi. Emzikleyemedi kesin. Vallahi yapma. Allah'ım.
Arkadaşlar Block Dash'e hoş geldiniz. Oğlum aynı büyüklükte lan.
Yeni gelenler.
Bak.
Yeni gelen kanala.
Oh my god. Oğlum sen niye benden öndesin?
Black Dash, Block Dash.
Blok, blok, blok.
Huya. Hayna hu.
Bak bak Samet.
Ha. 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 Ha.
Şimdi bir şey test edeceğim ama olmayacak herhalde.
Ha. Ha.
Olmuyormuş. <laughs> Lan!
O kadar kolay ölseydim var ya ne gülerdim.
Ya Samet üstünde kaldım çocuğun.
<laughs>
Gördünüz mü Samet?
Gördüm gördüm. Üste çarptım.
Senin üstünde kalıp üste çarptım.
Oğlum Olmasın. Düşündüğüm şey olmasın.
Şu ha gayret. Samet! Samet o boş yerden geç.
Ya.
Ha geç tamam.
Çok fena dojlu.
Bak orada duracağım. Tamam.
Dojlu. Hua! Kafamla kırıyorum her şeyi.
Kafa atıyoruz oğlum. Kafayla kırıyoruz tabii.
Benim ba- başlığım var, senin yok.
Benim de var bak. Oğlum atlasana.
Ama şey, ama benimki yumuşatan şeydi. Seninki taç.
Tac işte daha kolay kırıyor. <laughs> Samet'e kafa attım. Ya duracaksın orada.
<laughs>
Hayır.
Gülü gülü gülü. Var ya. Nasıl yapacağız bunu? Nasıl yapacağız? Çözemedim. Ah. Lan lan. Ama
Kazandı çocuk ya.
<laughs> ya oradayım.
Çocuk kazandı ya. Birazcık daha oynayak. Ben Discord hesabı açayım yine.
Ha. Sonra
Oğlum üç tane iki tane Discord hesabım gitti.
<laughs>
Neyse bir tane daha hesabım var benim, ondan yaparım.
ha, sonra sonra ben benim ha, o şey edit programında şey iki görüntü koyabiliyor mu ortadan ayrı?
Evet arkadaşlar bir de oluşturuyorum şimdi. Hı, yapabiliyoruz.
Aa, o zaman çok iyi olur. Biri benim şeyimi izler, biri
Oğlum hiç böyle arkada oğlum sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz iki iki <laughs> sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz iki iki
<laughs> sıfır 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 bir sıfır sıfır bir.
sıfır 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 bir replikleri. Ne yapayım abi? Görünce ıstırasım geldi kahpeleri.
Tamam yeter. Bunu on bin kere söylemişizdir net. Bak.
beş bin o beş bin ben.
Evet.
sıfır bir replikleri yok, sıfır bir replikleri dememiz yirmi bin. O on kere dedi. Şu an on bir binciyi tamamladık.
Yani sıfır bir seviyoruz.
yirmi iki bin oldu.
Adana.
Bak şu an yirmi iki oldu mesela. yirmi üç bin oldu. Evet arkadaşlar.
Bu A sayacı koysana.
Evet arkadaşlar. Aa.
Nasıl? Hayır. Hayır.
Oğlum orada da eğlenme lan.
Oha oha.
Çocuk fake attı. Bana bile.
Sana bile vegan. Oha oha ne yapıyorsun? Çok bir şey yap.
Bak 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 bak.
Bu ya. Sen neden sıfıra sıfıra?
Oğlum bak e, geriye gideceksin, sonrasında yapacaksın bak. Bak böyle geriye gideceksin. Bak geriye gideceksin Samet. Böylesin ya. Öyle değil, orada yapamazsın. Zıpla.
Aynı yere takla atıyorsun.
Samet. Dur. Dur. Aynı yerden dur. Aynı yerde dur. Samet orada kırılacak yer var bak.
Uy, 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 uy. Uy, uy. Ya.
Uy!
Oy, oy, oy. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak izleyenler, bak görüntü olsaydı.
Ya dur ilk başta izleriz dur.
Bak görüntü olur. Bak.
Nasıl bir şeydi lan öyle?
Ee, izleriz onu.
Havada geri atladın. Ben de gördüm oyunda.
Oha lan.
Bundan sonra bir de sen çekersin. Ben Discord'da ayarlayınca oradan benim galeriye geliyor değil mi?
At, atıyorum. Sen oradan e, ne yapıyordun? Paylaş diyordun. Yok. Ya nereye paylaşacaksan oraya götürüyorsun. Mesela senin
Biliyorum. Partner.
anladın sen. Hani video çekiyorsun.
Keşke ayrılmak yok.
Onu şey paylaş diyorsun.
Sen şey atıyordun bana. <laughs> Fotoğraf atıyordun.
Attım.
Gel.
Ha sen onu kopyalayıp başka bir yerde kullanabiliyorsun değil mi? Paylaş diye.
Vallahi bilmiyorum. WhatsApp'ta oluyor diye biliyorum sadece.
Ayarlarız onu. WhatsApp yükleriz de bende şey yok, telefon numarası.
Bende de yok.
Ha o zaman sen WhatsApp kullanıyor musun?
Yok.
Kullanırım mı e-postada?
E-postan yok. E-postadan kullanılmıyor.
Hadi be.
Oğlum elimde hala wax var lan.
Ne? Şurada şurada like butonları var üç tane.
Karakter. İki tane cücük like butonu.
Ne olsun.
O sırada like butonu.
Bize öyle bir bilgi gelmedi kardeş. Mertcan bari şey vardı ya.
Metcan Bahal. Dur sen olduğun yerde. Arkadaşlar bizim de olduğumuz yerde duruyoruz. Dur lan olduğun yerde.
Böyle bir challenge koyduk ortaya.
Evet. Tam kıpırdayabiliriz şimdi.
Tamam o. <laughs>
Aa ikimiz de aynı yerdeymiş lan.
Go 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 go.
Samet orada şey var. Zıpla. He, tamam. Çocuk çocuk blok deşçi oldu ya. Heh, tamam.
Hayna.
Ölüyordum.
Gım gım dırırırım. İkisini birden kırdım.
Lan çok. Bak geriye git, geriye git, geriye git, geriye git. Sonrasında yap bak.
Bu işte bir hayra alamet var.
Geriye gidiyorum ben öyle yapıp. Yaptın ya.
Hayna ho.
Bak böyle.
Kafa atarak geçiyor.
Arkadaşlar.
Pingim de gözüküyor.
Samet!
<laughs> Sen beni gördün mü?
Lan lan.
Oha. Oha oha oha.
Oh my god baby.
Sana yol açıyor.
Oh my god. Bunu da aç. <laughs> Aynı anda vurulduk.
O ne yapıyorum ben?
Lan. Oy.
Bu zor geliyordu bana. Ya ben böyle bir şey geleceğini nereden bilebilirim ki?
Ben de sen kazandın ama. <laughs> Çok saçma.
Ya ne bileyim kare koymuşlar.
Gel. Düzgün oturak ya. Bir de o çok Zor. Bir kere tutturamayı atlıyorsun ya, karakter bir daha düz olmak için elli saniye falan bekletiyor.
Hı. A.
A.
Şey var ya, köpek balığı. A.
Kafa kocaman böyle bu kadar bir şey. Bundan da
Elim kadar. <laughs>
Ananı oynaya bastım yanlışlıkla.
O ne? Anamı ne yapıyorsun oğlum? Osurma ha. İzleyiciler görse var ya, biz ne yapıyoruz? Biz nasıl triplere giriyoruz? Bu girdi mi? <laughs> Böyle yapıyor.
Şöyle kamera falan oluyor ya. Sen kameraman böyle bir tane kamerayı koyacaksın aslında böyle oradan.
Ha, Discord'dan açacağım.
Aynen. Öyle kamerayı da küçülteceksin orada.
He, sen ayarlayabiliyor musun? Böyle küçültüyorum, koyuyorum köşeye.
Öyle var. Ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bunu çevirince ne oluyor?
Dünya, atom bombası geliyor şimdi.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz burada nelerle uğraşıyoruz.
Ya bizi bir görseniz var ya.
Samet olduğun nerede dur. Kıpır.
Aynen. Çok soğukkanlısın.
Ekranım yana kaydı.
Yana kaydı böyle.
Yana kaydı.
Böyle mi?
Ya oğlum telefon yapıyor arada öyle.
Kazandım. <laughs>
Az sonra ben kazandım.
Girdi mi yapacak sonra
Kazandım.
Fener ağlam.
Kazandım.
Aklıma şey geliyor. Fener ağlam.
Öyle değil bu. Fener ağlama.
Onu Beşiktaş kulübünde yapıyorlar.
Fener ağlama. Bir gün gelince ananı şampiyonluk kupası girince
Girdi. <laughs> Ama neresine? Ağızdan.
götünden.
<laughs> Fenerbahçeli varsa özür diliyoruz.
Kupası götüne girince. O sırada Fenerbahçeliler.
Şarkı.
Beyinsiz misiniz lan siz?
Hayır, şarkı bu. Şarkı bu.
Ben bunu yayınlamayacağım.
Neden?
on beş dakika olması lazım. En fazla.
Kaç dakika oldu?
on. Bir. Sana yol açtım.
On. Ya neden yayınlamıyor?
Yayınlayalım da. on beş dakika olsun. O zaman şu bitsin bitirelim.
Hı hı. Ay şey.
Hı. on beş dakika sınırı var. on beş dakikadan üstü yapınca şey yapıyor, yüklemiyor.
Ama şey, bazı YouTuber'lar bir saat yapıyor.
Samet. Onlar e, büyükler ya herhalde ondan. Bu nasıl yaptıklarını ben de bilmiyorum.
Hayır.
Hayır, gitme buradan.
Tamam.
Sen olmadan <laughs> duygusala bağlı.
Çocuğum dozer gibi yıkıyor her şeyi.
Hop hop. Aa.
<laughs> Takla attım lan havada.
Ya.
Tamam artık bitiriyoruz. Bundan sonra bir daha çekeriz.
Tamam bitirin.
Discord'da yapalım şöyle bir daha çekeriz.
Hadi görüşürüz. Herkese iyi seyirler.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bir de paylaş.